Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail'le doğalgaz boru hattı çalışmaları askıya alındı iddiası. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının ardından Türkiye, İsrail'e yönelik tepkilerini sürdürüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın partisinin grup toplantısında İsrail'e sert eleştirilerde bulunmasından kısa bir süre sonra Türkiye'nin İsrail'le Doğu Akdeniz'de yürüttüğü doğalgaz arama faaliyetleriyle boru hattı çalışmalarının askıya alındığı iddia etti. Bloomberg'in haberine göre İsrail'le Doğu Akdeniz'de yürütülen doğalgaz arama faaliyetleriyle boru hattı çalışmaları hakkında ikili görüşmelerde bulunmak için bu ülkeye gidecek olan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar da programını iptal etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün partisinin grup toplantısında da İsrail'e tepki göstererek şu ifadeleri kullanmıştı. Ben hayatımda bir kere Netanyahu denen adamın elini sıktım. Türk evinde, Amerika'da. İyi niyetimiz vardı, onu suistimal vardı. İsrail'e gitme projemiz vardı, iptal, gitmeyeceğiz. İyi niyetle devam etmiş olsaydı münasebetlerimiz farklı olabilirdi. O da olmayacak. Çünkü iyi niyetimizi suistimal ettiler. yedi Ekim'den bu yana krizin daha fazla büyümemesi için ellerinden gelen her türlü çabayı gösterdiklerini belirten Erdoğan şunları kaydetti. Gazze halkının ihtiyaçlarının bir nebze de olsa giderilmesi için Mısır'daki El Ariş Havalimanı'na şimdiye kadar toplam sekiz uçak dolusu tıbbi ve insani yardım malzemesi gönderdik. Yaralıların tedavisi yirmi beş sağlık personelimizi ilk etapta yine Mısır'a sevk ettik. Aynı şekilde kim yaparsa yapsın, İsrailli siviller dahil, sivilleri hedef alan eylemleri asla mazur görmediğimizi açıkça ifade ettik. Bu ilkeli duruşumuzu dün olduğu gibi bugün de sürdürüyoruz. İsrail devletiyle bir sorunumuz yok ama İsrail'in uyguladığı mezalimi devlet yerine örgüt gibi hareket etme tarzını asla tasvip etmedik, etmeyeceğiz. İsrail yedi Ekim'den beri Gazze'deki masum insanlara karşı tarihin en kanlı, en iğrenç, en vahşi saldırılarından birini gerçekleştiriyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.